Şu an gerçekten bunun toplaması kurtarmaz.
Tamam.
Yani iki yüz liraya nasıl kurtarıyorsun senin iki yüz liraya?
Ya işte topladık biz bunu veriyoruz. Ee, hesapla bu arabanın buraya gelmesi. Efendim iki, iki kişi bunları akşama kadar toplar.
Evet evet. Çekebilir miyim amca seni de?
Tabii canım. Ee, üç yüz, bin beş yüz lira, üç bin lira yövmiyesi zaten.
Değil mi?
Altı tabii canım. Yani şimdi buraya geliyorsun. Bir günde yine burada üç yövmiyede bin beş yüz, dört bin beş yüz lira. Mantar satsan dört bin beş yüz lira yapmaz.
Satamazsan bir gün sonra bir de bunu temizlemeye uğraşıyorsun.
Uğraşmazsın, dökerim atarım.
Dökersin gider. Doğru.
Dökersin gider. Yani yazık. Emeğe yazık.
Evet.
Yani toplasan bitiyor.
Zor arkadaşlar yani şu an şu iki yüz liraya bedava. Eğer ki almak istiyorsanız arkadaşlar, reklam olsun diye söylemiyorum. Amcamız burada satıyor. Sakarya Geyve'de. Çok da güzel. Başka satan da görmedim zaten. Var birkaç yerde, onlar kötü. Bu amcamızınki güzelmiş. Yani dün toplanmış belli. Şöyle sapından tutalım yine örselemeden. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu üstündeki izler falan, o çamur. Çok yağmur yağdı burada. Çok yağmur yağdığı için biraz çamurlandı mantar. Çok aşırı yağmur yağdı bu ara. Arkadaşlar ekranlara çift tıklayalım. Yayın yapmaya devam edelim. Siz ekranları çift tıklayın, benim için yeterli. Kanalımızı takip etmiyorsanız arkadaşlar takip ederseniz sevinirim. Şifalı bitkiler paylaşıyorum. Genelde Sakarya, Kocaeli, Ankara, İstanbul, Bolu bu bölgelerden yayın yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Fiyatı sadece